Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir eklenti videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu eklenti sayesinde artık Minecraft Pocket Edition içerisinde savaş uçaklarına sahip olabileceğiz. Tabii ki bu savaş uçakları biraz e, eski döneme, tarihi dönemlere ait uçaklar olduğu için arkadaşlar bu şekilde görünüyor. Tabii ki eklentiyi anlatacağım ama öncelikle arkadaşlar bu videoya bir like atmanız durumunda gerçekten beni çok memnun etmiş olacaksınız. Diğer videolarımıza like'lar attınız, çok beğendim gerçekten, büyük like patlaması yaptınız. Bu videoda da like patlaması yaparsanız çok memnun olmuş olacağım. Aynı zamanda hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak bildirim çanını aktif etmeniz durumunda diğer videolar veya canlı yayınlar hakkında bildirim alabileceksiniz. Dilerseniz şimdi eklentimizin nasıl çalıştığını sizlere kısaca göstermek istiyorum. Arkadaşlar, tavuğun yerine geçen <laughs> planörlerimiz var. Yani tavuğun yerine artık e, savaş uçakları geçmiş. Bunu niye tavuğun yerine yapmışlar onu da bilmiyorum. Tabi envanterinizde şu şekilde kılıç simgesine dokunduğunuzda planörümüzü görebileceğiz. Aynı zamanda elimizde bir tane de benzin almamız lazım. O da Snowball'un yerine geçmiş arkadaşlar ve bir de dümene ihtiyacımız var. Yani aracımızı kontrol edebilmek için dümene ihtiyacımız var. O da burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Onu da envanterimize alıyoruz ve bu şekilde uçaklarımızı spawn ediyoruz. Hatta size şöyle göstermek istiyorum. Gamepad'e geçtim arkadaşlar. Gamepad'e geçtikten sonra şuraya bir tane planör, yani uçağımızı, savaş uçağımızı spawn edelim. Evet, uçağı spawn ettiğimizde yanına gidip binebiliriz. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum. Yani yanına gittik, inelim abi. Evet, right var. Right butonuna basarak hemen uçağa binebiliyorsunuz. Bindikten sonra uçağın kokpiti de bu şekilde görünüyor. Yani içten görünümü bu şekilde. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. F P S görünümünde de ne kadar şık göründüğüne bakabilirsiniz. Tam da uçağın içerisine tam yerleşiyor, oturuyor. Bu konuda harika bir iş çıkarmışlar diyebiliriz. Evet, planörümüz bu şekilde. Şimdi hareket etmiyor arkadaşlar. Hareket etmesi için elimize E, şunu almamız gerekiyor. Burada e, stick vardı. Az önce söylemiş olduğumuz gibi kontrol mekanizması var. Onun üstüne bir kere dokunduğumuzda hemen bu şekilde hareket etmeye başladığını da göreceksiniz. Ben de şöyle göstermek istiyorum sizlere kokpitten görünümü ve bu şekilde arkadaşlar. Evet, uçağımız hareket ediyor. Dilediğiniz yöne doğru çevirebilirsiniz. Peki uçağımız hareket ediyor ama neden uçağımız havalanmıyor? Onu da havalanması için benzin almanız lazım. Yani snowball arkadaşlar. Snowball'u alır almaz uçağınız uçmaya başlayacaktır. Hatta şu şekilde fırlatın arkadaşlar. Fırlattığınızda uçağınız uçmaya, havalanmaya başlayacaktır. Ve hemen kontrolü eline, elinize geçirdiğinizde de bu şekilde ileri doğru hareket etmeye başlayacaktır. Tabii ki enteresan görünüyor. Bunu söylemek mümkün arkadaşlar. Ve uçağımızın şu özelliği de var. Ateş etme özelliği var. Bunu da sizlere göstereceğim birazdan arkadaşlar. Şu anda geniş bir dünyada hareket kabiliyetimiz var ve ilerliyoruz tabii ki. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hareket ediyoruz. Aynen. Belli bir süre sonra uçağımız yere kendisi iniş yapacaktır. Yani eğer benzini elinize alıp hala Fırlatmazsanız uçağınız bir süre sonra yere doğru inmeye başlayacaktır. Bunu söylememiz mümkün arkadaşlar. Uçağınız yere düşmesin ya da inmesin istiyorsanız, ya havaya doğru ya ileriye doğru hareket etmesini istiyorsanız tabii ki benzin eklemeniz lazım. Onda kartopu fırlatıyormuş gibi fırlatacaksınız. Evet, uçağımız aşağı doğru iniyor. Aşağı indikten sonra size başka şeyler göstereceğim. Uçağımızla ateş edebileceğiz. Tabii ki ateş ederken sadece arkadaşlar örümcekler ve zombilere ateş edebiliyoruz. Tabii ki ateş etme özelliği kendi kendine oluyor. Siz bir şey yapmayacaksınız. Kendi kendine ateş edecek ama ilginç bir şeyden bahsedeceğim şimdi, sizlere göstereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar duralım. Tamam, durdum. Ben şundan da inmek istiyorum. Bir saniye inelim abi şundan. Aynen indim. Şimdi arkadaşlar ben buraya birkaç tane e, zombi ve örümcek spawn edeceğim ve hemen uçağımızın, pardon tavuğumuzun diyeyim, tepki verdiğini göreceğiz. Evet, örümceği spawn ettim ve görmüş olduğunuz gibi o diğer <laughs> savaş başlasın abi şurada, dur. Şöyle ben yukarıdan bakayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uçaklarımız ateş ediyor. Yani ok fırlatıyor. Bir sürü uçak oldu. Neden bu kadar bir sürü uçak birden e, geldi onu da anlamış değilim. Tavukların yerine geçtiği için tabii ki öyle bir şey oldu. Bir tane de zombi spawn edelim. Havadayken de e, şey yapabiliyor arkadaşlar. Bu uçaklar ateş edebiliyor. Bunu da şimdi sizlere göstereceğim. Havadayken nasıl olacak ona bakacağız arkadaşlar. Tabii havadayken bunu görelim. Şöyle birkaç tane şuraya spider ve zombi spawn edelim. Şundan birkaç tane, bir sürü hatta spawn edelim şu şekilde. Tamam, zombiler bu arada güneşten yandığı için. Evet, şimdi aracımıza bindik. Bu arada aracı saldırı altına aldı örümcekler tabii ki. Şöyle kar topunu da atalım arkadaşlar. Evet, uçuyoruz ve uçarken de saldırıda saldırı durumunda olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yere doğru ok fırlatıyor uçağımız. Bunu da göstermek istiyorum açıkçası sizlere. Ah, indik, lanet olsun. Uçaktan indik ama uçağımız hala havada. Şöyle yükselelim. Abi niye yükselmiyorsun? Aynen yükseldik. Uçağımız bu şekilde kendi kendine uçarken aynı zamanda yerdeki zombilere de ateş ediyor. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir eklenti, sadece zaman geçirmek ve oynamak için harika bir eklenti olduğundan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz bu eklentinin nasıl kurulduğuna hızlı bir şekilde bakalım. Eklentileri yükleyebilmek için Android sisteminde ZArchiver isimli bu uygulamayı kullanıyorum. Sizler de bu uygulamayı kullanarak Google Play Store üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. ZArchiver isimli uygulamamızı başlattığımızda burada muhtemelen indirmiş olduğunuz eklenti Download klasörü içerisinde yer alacaktır. Download klasörüne dokunduğunuzda en altta Warplane isimli eklentimizi görüyorsunuz. Üzerine bir kere dokunuyoruz. Aç seçeneği çıkacak. Aç seçeneğine de bir kere dokunmamız durumunda hemen Minecraft Pocket Edition kullanarak açma seçeneği var arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition kullanarak açma seçeneğine bir kere dokunmanız durumunda hemen Minecraft Pocket Edition içerisinde açacaktır. Eklentimiz otomatik olarak kurulacaktır. Zaten bende eklenti hazır olduğu için duplicate hatası verdi arkadaşlar. Eklentimiz olduğundan dolayı tekrar kurmak istemedi ama sizde kurulacaktır. Burada play butonuna basın. Burayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Dikkatli dinlemediğiniz için bazı arkadaşlar yapamıyorlar.
Create New butonuyla yeni bir dünya oluşturuyoruz. Dilerseniz Survival modunda, dilerseniz Creative modunda devam edebilirsiniz. Ama Creative modunda bunu deneyimlemek için hemen Creative moduna alıyorsunuz ve dünyanızı flat şekline, yani dümdüz bir dünya şekline getirebilirsiniz. Daha sonra sol taraftan Resource Pack'e dokunuyorsunuz ve eklentimiz burada yer alıyor. Warplane eklentisini listenin en üstüne taşımak için üstüne dokunarak bu listenin en üstüne taşıyoruz. Daha sonra sol tarafta Behavior Packs isimli butona dokunuyoruz ve burada Warplane isimli eklentimizi görüyoruz. Bunu da listenin en üstüne taşımak için artı butonuna basıyoruz ve sol taraftaki Play butonuna basarak oyunumuza dahil oluyoruz. Oyunumuz açıldıktan sonra envanterimizden hemen bakıyoruz. Uçağımız burada. Hemen şuradan benzinimizi alıyoruz. Kontrol mekanizmasında aldıktan sonra şöyle bir tane uçak spawn edelim. Görmüş olduğunuz gibi uçağımız spawn edildi arkadaşlar. Dilerseniz binip hareket haline geçebilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.